Rolüm ne olursa olsun saha içinde de saha dışında da takımın iyiliğini düşünen bir insanım. Her zaman da böyle olacağım. İnşallah bu süreçte uzamaz. Ee, İnşallah Fenerbahçe ailemle de bu sorunu çözmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Playoff'ta muhtemel gelecek rakipleri e, gördüğümde biz hepimiz, hepsini yen, e, yenebilecek bir takımız. Bence e, Dünya Kupası'na gideceğimizi düşünüyorum bu takım. Hocamızla bir konuşmamız olmuştu öncesinde ve e, bana verilen program dahilinde de çalıştım, ekstra çalışmalarım oldu. Hocamız e, kampa gelmeden önce de söylemişti bana. E, tabii ki seni e, karakterinden dolayı, futbolculuğundan dolayı, bu takıma verdiğin katkılardan dolayı çağıracağım. Ama antrenmanlarda senin durumuna göre bakacağım demişti. Ki ne kadar hazır olduğumu da gösterdim. Çalışmalarıma devam ediyorum ki hocamız dünyanın en iyi takımlarına karşı ilk on birde bana şans verdi. Ona tekrar buradan teşekkür ediyorum.